Yılbaşı ağacı kuruyor.
Musun? Tamam, ben hiçbir şey yapmayacağım, sen kur o zaman hepsini.
Yok.
<laughs> Çek. İkra, hayır. Üç. Taş, kağıt, makas. Gerçekten bunu almıyorum. Evet.
Bir şey yakar mısın bir şey yapacağım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacı kuruyoruz. Ali Kağan dağıtıyor.
Ay, kafasını vurdum.
Bir şey olmaz. Herkes sabırsız. Oh. Ben bunu nasıl kuracağını biliyorum.
Biliyor musun? Tamam, ben hiçbir şey yapmayacağım, sen kur o zaman hepsini.
Yok.
<laughs> Çek.
<laughs> Yok, dur bir saniye.
Evet. <laughs> Bizim yılbaşı ağacımız birazcık küçük. Dur şimdi ben size yardım edeyim bir dakika.
Nasıl yapacağım?
<laughs> Tamam, olabilir. Ay, kafasını vurdum.
Ay. Hoş galiba.
Aa, onları açacağız, evet.
Şöyle. Baba nasıl açacağız?
Evet, öyle. Devam et.
Ölmüş bak şöyle mi?
Ali Kağan ne yapıyorsun?
Ay, ay, ay. Tamam.
Takabiliyor musun?
Takabiliyorum anne.
Beni görüyor mu?
Şu an görmüyorsun.
Şunları bir tane takayım mı ben?
Tamam. Ama onunkiler farklıydı sanki.
Evet, farklı.
Onun şeyi nerede? Ne oldu Ali Kağan?
İşte babam sinir atıyor.
Niye kırılıyor? Al. Bunu tak, tam tak hadi. Ben görünüyor muyum mesela şu an şöyle girsem? Neyse görünmüyor. <laughs> Neyse İkra, bir şey söyleyeceğim. Baksana da. Saçını şöyle <laughs> Saçında kar var. Al. Hala geçmedi. Tamam, geçti. Kızım daha çok bulaştı. Yanına gel. Yaklaş. Aa, gerçekten mi? Biz bayağı eğlendik ama çekmemişiz. <laughs> Tamam, dur bir dakika. Hemen telafi edelim. Ay. Bu nasıl bir şey ya?
Ay. Hadi bir daha sık.
Tamam son ama bu gerçekten çok iğrenç.
Bir tane ben sıkacağım.
Tamam, uzaklaş. Kamerama sıkma sakın. Havayı sık. Tamam. İkra. Çıkıyordur umarım. Tamam tamam. Yeter. Yeterince kar yağdı ya.
Kar yağıyor.
Bu çıkıyordur umarım. İkra bu iğrenç bir şeye benziyor. İkra hayır. Ya görünmüyorsun. Gel buraya gel. Bir şey söyleyeceğim. Her yer o kadar kötü ki. Gerçekten bunu almayın yani. Üstümüz falan da çok kötü. Tamam, çekiyorum seni şu anda. Şimdi bunu takalım hadi artık gel. Gerçekten onu aldığıma pişman oldum şu an. Aslında birkaç kişi de görmüştüm ben onu. Almayın demişlerdi. Keşke almasak. Duvara bak. <laughs> İkra saate kadar gitmiş. Saatinde bile var. Evet. Video kapandıktan sonra kim temizliyor?
Tabii ki de.
Beraber.
Annem.
Beraber.
Annem.
Taş kağıt makas gel. Kaybedersen sen temizleyeceksin her yeri.
Kaybedersem ikimiz.
Tamam. Yapalım taş kağıt makas. Geriye git bir dakika. Ben görünmüyorum da sen niye görünmüyorsun? Geriye git.
Koltuğa bakar mısınız bir saniye? Öyle. Birazcık süre.
Çam ağacı da dökülmüş. Hadi 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Dur ben görünmüyorum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Şimdi ikimiz.
Ya ben kazandım, ikimiz temizleyeceğiz. Dur bunu açamadım ben. Ucunu tut bir.
Tutmak istemiyorum.
İkra onu sıkma. İkra.
Hadi bir tane sıkayım.
Tam son, başka yok. Tamam saçını
<laughs>
Tamam ama yeter İkra. Hayır inanmıyorum. Ya hayır çok kötü oldu. Ya bu ne ya? Bunu niye satarsınız ki? Gerçekten bu... Ağlayacağım şu an. Tamam gel. İğrenç kokuyor bir de. Gerçekten.
Ay.
Tamam neyse ben bunu yapayım. Senin ellerin çok kötü. Ben kendim yapacağım bunu. Koş ellerini yıka gel. 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Acaba bu ışık renkli mi yoksa sadece? Umarım renklidir ya. Güzelce köpükle ellerine. Bu iğrenç kokuyor. Üstüm de çok kötü olmuş kızım ya. Ali Kağan. Oğlum.
Ya telefonunu kadar güzel.
Gel yanıma. Şimdi yanına git. Evet. <laughs> <laughs> Ayakları.
Şimdi
Bence çok güzel oldu İkra.
Anne ışığı yakar mısın bir şey?
Hayır hayır hayır. O olmaz. O olmaz. Hayır İkra, hayır lütfen. Bak bu tarafta. Tamam, bu tarafta bir tane yap, tamam. Kardeşin de gelsin yanıma. Evet, onu ben bir daha kullanmayacağım ya. Çok kötü. Ali Kağan, hadi sen de ablanın yanına geç. Bekle. Ali Kağan. Babası Ali Kağan'ı da getir. Ya bunu da Ali Kağan'a takacaktım ben. Ne olmuş İkra? Koş. <laughs> Havaya doğru. Bekle bekle, ablanın yanına geç. Bak bak ağacımıza bak. Bak orada. Koş ablanın yanına.
Koş. Gel. Gel. Gel.
Beğenmedin mi?
Beğendim. Bir, iki.
Evet. Tamam tamam tamam. Bu tarafa geliyor İkra. Kızım tamam. Hayır, Ali Kağan'a doğru sıkma lütfen. İkra. Hayır. Ya bak bu çıkmıyor gerçekten, yapma.
Son bir kez.
Tamam yap zaten kızım, her yer battı yani. Ali Kağan'a yapma ama. Bak ay gözüme geldi. Kızım yiyor ya, hayır hayır ya.
Ay ay.
Hayır.
Anne.
Gel oğlum gel.
Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Millilerimle yazmayı ne yazacaksınız düşünmelerinizi yazın. Ve tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Evet.